Merhaba, ben Nilay. Bugün sizinle edebiyat dünyasına damgasını vurmuş bir yazar ve onun çok mu çok ünlü kitabını konuşacağız. Hadi başlayalım. Bu kitabı lise yıllarında okumuştum. Sonra dönüp tekrar okudum. yüz elli yıllık bir kitap bugün hala ilgiyle okunuyor. Yazar bin sekiz yüzlü yıllarda yaşamış bir romancı ve aynı zamanda matematikçi. Bir kitap yıllardır böyle okunduysa, sevilip yüceltildiyse hem bir okur hem de bir yazar olarak kitabın yazarı benim için ayrıca ilgi çekici oluyor. Nasıl biriydi, onu neler besledi, kaç yıl yaşadı, neler yaptı, sadece yazarlık mı yaptı yoksa başka bir mesleği daha var mıydı? Ve en çok merak ettiğim de nasıl bir çocuktu? Yazar on bir çocuklu bir ailenin üçüncü çocuğu ve çocukluğunda geçirdiği bir hastalık sebebiyle tek kulağında duyma güçlüğü oluşuyor. Ayrıca bir de kekemelik sorunu var. Babası bir din adamı, dolayısıyla çocukluk hatıralarında bir papaz evi ve onun geniş bahçesi var. İşte bu bahçe yazara hayal gücünün sınırlarını genişletmek için imkan tanıyor. Bahçede birbirinden farklı oyunlar kuruyor ve buna kardeşlerini de dahil ediyor. Bu da yine bize çocuklukta kendi kendine kurulan oyunların yazarlık hayatına, hayal dünyasına nasıl da katkı sunduğunu gösteriyor. Bu arada özellikle bizim ülkemizde yazmak ve sayısal zeka çok başka alanlarmış gibi algılansa, insanlar böyle sansalar da yazar matematikte de çok iyi. Zekası, kavrayışı çok yüksek, hatta matematik alanında aldığı ödülleri de var. Çocukluk yıllarında yazdığı şiirler, öyküler de var. Yani bizim çocuk hayaller aleminde öyle romantik romantik bir şeyler karalıyor, kalksa da ders çalışsa diye telaşlanan anne babalara duyurulur. Her ikisi birden mümkün. Yazarın çocukluk acıları içinde ne yazık ki bir de zorbalık var. Ancak bununla da baş etmek için yeni yöntemler geliştiriyor ve bu konuda verdiği en iyi karar sınıftaki bütün zorbalardan daha başarılı olmak. Matematikte yoğunlaşarak ödüller alıyor ve bu çalışmaları onu Oxford'a kadar götürüyor. Kendi yaşadığı zorluklar yazarlık hayatına da yansımış. Gelelim yazarın yıllardır okunan eserine. Alice Harikalar Diyarında yine önceki videolarda anlattığım Küçük Prens gibi sadece bir çocuk kitabı değil. Çocuk kitabı mı? Onu da düşünüyorum. Bu kitabı okuyup tamamen akla hayale gelen şeylerin filtresizce kağıda aktarılmış halde diyebilirsiniz. Yıllardır yapıla geldiği gibi içinden derin felsefi, psikolojik anlamlar da çıkarabilirsiniz. Alice'in sonunda bir rüya olduğu anlaşılan ve merakı sebebiyle bir delikten aşağı uzunca bir süre boyunca düşmesiyle başlayan macerasının içinde sorgulama, kendini olma ve başkalarına göre kendini şekillendirme ya da kendini bulma temaları oldukça yoğun. Benim kitapta dikkatimi çeken ve sevdiğim cümleler şöyle. Alice diyor ki, lütfen bana hangi yolu izlemem gerektiğini söyler misiniz? Kedi, bu nereye gitmek istediğinize göre değişir. Aslında nereye gitmek istediğim pek umurumda değil, diyor Alice. O zaman hangi yolu izlersen izle fark etmez, diyor kedi.
Bir yere varayım yeter diye tamamlıyor Alice sözünü. Ah, bundan kuşkun olmasın. Kesinlikle bir yere varırsın. Tabii eğer yeteri kadar yürürsen. Bu cümleler üzerine iyice bir düşünebilirsiniz. Yolunu seçmek, bir amaç belirlemek, amaçsızca yol almak aslında yol almak mıdır soruları üzerine sorgulama yapılabilir. Kitap okunduktan sonra bu diyalog okunarak ortaokul çocuklarıyla yapılacak P dört C oturumlarında uyaran olarak da kullanılabilir. Eminim içinde akla hayale gelmeyen konular, yeni sorgulamalar da çıkar. Alice Harikalar Diyarında bugüne kadar bildiğim kadarıyla on iki kez sinemaya uyarlandı. Bunlardan biri de iki bin on yılında Türkiye'de gösterime giren klasik Tim Burton tarzı ve oyuncularıyla çekilmiş bir film. Film ve kitap arasındaki temel farklılık kitapta Alice'in küçük bir kız olması ancak filmde evlilik çağında olması. Film için de tıpkı kitabı hakkında söylediğim gibi ortaokul yaş grubu için olduğunu söyleyeceğim. Bir çocuk filmi gibi görünse de oldukça karmaşık mesajları ve zaman zaman da tedirginlik yaratacak diyalogları var. Bu videoda Alice Harikalar Diyarında ve yazarının hayatından bahsettik. Sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler.